Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Bugün bu videomuzda goji berry, Anadolu tabiriyle kurt üzümü meyvesini çelikten üretme şeklini göstermeye çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi makasımızı dezenfekte ettik. Aynı eşit büyüklükte, birbirine yakın büyüklükte kesmeye çalışıyoruz. Özellikle kök kısımlarını makasla 45 derecelik açıyla kesiyoruz ve kesim sonrasında makasın dip kısmındaki ezilmeden kaynaklanan olayı, pürüzü bıçakla temizliyoruz. Bahçemizde 3 adet goji berry fidanımız vardı. Bu sene 3 yaşını doldurdular. Geçen yıl biraz, bu sene biraz daha fazla meyve vermeye başladı. İlk budamasını da gerçekleştirdik. Budadığımız bu dallardan, iyi kısımlarından çelik aldık. Bu çelikleri deneyeceğiz. Fidan torbalarımızın her birine 2 adet dikmeyi düşünüyoruz. Gerekirse sonradan ayırabiliriz de veya ikişer adet de dikim yerlerine dikebilirsiniz. Köklenecek kestiğimiz kısımlara gördüğünüz gibi 4-5 santim büyüklüğünde aloe veralarımızı kestik ve kök kısımlarını bu aloe veralara yerleştirip toprağına dikmeye çalışacağız. Bu arada hazırladığımız toprağı da bahsetmek istiyorum. 1/3 dere kumu, 1/3 bahçede hazırladığımız kompost ve 1/3 de bahçe toprağının karışımıdır. Köklendirme işlemlerinde bu oran önemlidir. İsterseniz sadece dere kumu, temiz dere kumuyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Ama dere kumunun besleme özelliği olmadığından sonradan ilave toprakla saksınızı değiştirebilirsiniz. Dere kumu temizdir, bakterilenme ve kök çürüklüğü yapmaz. Bu nedenle köklenme için önemli bir topraktır. Gelelim aloe vera'nın faydasına. Aloe vera hem nemli tutar hem de içerisinde bulundurduğu enzimler, vitaminler sayesinde kök kısmını besler. Bu nedenle köklendirme aracı olarak çok önemli bir bitkidir.
Gördüğünüz gibi her bir fidan torbasına ikişer adet diktik. Hafif sıkıştırma yaptık ve ilk can suyunu verdik. Yine bu arada elimizde bulunan kireç ve kükürt karışımı sıvıyı da fırçayla kesilmiş yerlerine sürdük. İşlemimiz tamam. Sera ortamı bulunan bir yere koymamız işlemi daha kolaylaştırır. Yaklaşık 45 gün sonra köklenme başladı. Bunun emaresi olarak da çıkan filizleri görüyorsunuz. Çok azında filizlenme yok. Onlarda da yeşillik devam ediyor. Gözleri patlamak üzere. Umarım faydalı olmuştur. Ekelim, dikelim, bahçelerimiz güzelleşsin. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.